C H P'nin Gebze'de düzenlediği Geçinemiyoruz Emek mitingine katılan Karamürsel Belediye Başkanı Ahmet Çalık, T V kırk bir kameralarına mitingi değerlendirdi.
Tabii Türkiye uzunca bir süredir çok ciddi ekonomik sıkıntılarla boğuşuyor. Ee, özellikle alt gelir grupları ve emekçiler çok ciddi sıkıntı içinde. Bugün emekliler on bin liraya, asgari ücretler on yedi bin beş yüz liraya talip etmeye, talim etmeye çalışıyorlar. Bu tabii geçinilecek rakamlar değil. Bugün de Halkın Partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi işçinin, emekçinin sesini duyurmak üzere Kocaeli bölgemizde, Gebze'mizde geçinemiyoruz mitingindeyiz hep birlikte. İnşallah bu sesimizi iktidar da duyar ve e, geçinemeyenleri bir nebze olsun rahatlatacak tedbirler alırlar diye düşünüyorum. Şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal bir parti biliyorsunuz. Daha önce Sayın Kemal Kılıçdaroğlu döneminde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin önermiş olduğu birçok şeyleri iktidar e, gündeme getirmişti ve yapmak durumunda kalmıştı. Ve Cumhuriyet Halk Partisi bu kurumsal yapısıyla şimdiki yeni Genel Başkanımız Özgür Özel'in de müthiş çabasıyla beraber tekrar vatandaşın sesine, e, isteğine ses olmaya çalışıyor ve iktidara bunları iletiyorlar. İktidar da bunları yerine getirdikçe biz de mutlu oluyoruz.